Merhabalar. İNGCO marka spiralimiz avuç taşlama. Bu İNGCO Çin malı bir şirket. Çin'in en büyük hırdavat tarzı ürünlerini üreten bir firma. Türkiye'de yeni yeni biliniyor. Çin'de bayağı büyükmüş. Yani sözü geçen bir firmaymış. Türkiye'de Global Teknik Hırdavat getirim sağlıyor. O da zaten Cat Power var ya. Zaten burada da onun şeyi var. Onun getiricisi, distribütörü. Bunu ben ilk defa öyle hırdavatçıya gittiğimde görmüştüm. O zaman almak fırsat olmamıştı. Şimdi de görüyorsunuz. O zaman denemiştim, çok hoşuma gitmişti hatta. Şöyle. 1200 RPM, 125 milim taş alıyor. Şöyle. İçinden çıkanlar bir tane taş sökme aleti. Kullanım kılavuzu. Bir adet sapı. Bir adet koruyucu. Bir tane de şeyi, aleti kendisi. Bunu almamın asıl nedeni fiyatına göre bu boyutta buradan basmalı değil de tetik mekanizmasının olması. Güvenlikli tetik. Gücü de bayağı yüksek. 125 milim normalde bu açıdakileri, bu boyuttakileri 110 milimi geçmiyor takılan taşı. Kaliteli bir malzeme. Belli zaten direkt ele alınca. Deneyelim bakalım. Buradan çıktı. Bir tane şu an elimde taş yok. Önceden bir tane yedek vardı. Onu taktım. Bayağı kuvvetli. 1200 RPM arkadaşlar bunlar. Bayağı hızlı dönüyor yani. Normalde Bosch'un falan olanlar 750-650 dönüyor. 1100 watt. Normalde bu ebattakiler 700'lerde 750 wattlarda oluyor.